Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz tekrar. Neler yapmıştık? Önce hızlıca her zamanki gibi göz atalım. Şöyle bir kavşak yapmıştık buraya. Trafiği yoğunluğunu azaltmak için. Sanayi bölgemizi geliştirmiştik. Binalarımızı geliştirmiştik. Daha fazla elektrik üretmek için rüzgar gülleri yapmıştık. Vesaire vesaire. Şimdi çöpü taşıyorduk en son. Taşıma işlemi bitmemiş daha herhalde sanıyorum. Bina boşaltılıyor. Tamam, daha boşaltılıyor. Boşaltılmamış. Boşaltılınca buradan kaldıracağım. Buradan devam edeceğiz. Şimdi oyunumuzu da başlatalım şöyle bir yandan akmaya devam etsin. Buralar beni şu an korkutmaya başladı bile dostlar. Çünkü görüldüğü üzere yani yoğunluk olacakmış gibi bir şey var burada. Buraları nasıl çözeriz bu sorunları? Buralardan her yere bir geçiş ağı yapabiliriz. Ya bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Bakacağız. Hepsine bakacağız. Şu an bütün isteklerimiz alt düzeyde güzel. Paramız eksiye doğru gidiyor. Niye? Yeni açılan hizmete şey yapın bakın. Ne abi? Alışveriş anıtı. Yaparız abi. Neden oldu? Şeyden dolayı olmuş olabilir ya. Okul, hastane, polisi falan filan yaptık ya. Bunların gideri çok fazla olmuş olabilir bize. Polis istasyonlarının, işte sağlık hizmetlerinin vesairenin ki büyük ihtimal öyle. Bir de zaten çok fazla şey var. Vergi borcu giderimiz var. Nerede o? Kaç kaç ödüyoruz? Haftalık maliyeti 403. Haftalık maliyeti 253. Baya fazla yani 650, 670, 660 civarı şey maliyet var. 200 zaten gider var. Kazandığımız yazıyor mu yerde gelir? Haftalık gelir yani çıplak gelir. Giderler olmadan. Evlerden 2180 geliyor anladığım kadarıyla. Buradan 105 geliyor. Buradan 2,5 geliyor. Yol hizmetlerinin gideri falan varmış oğlum. Elektrik gideri, su gideri. Yani gelen gideni götürüyor şu an. Yapacak bir şey yok. Ha, artıya geçtik, güzel. Yani nüfus arttıkça, sanayide çalıştıkça insanlar falan bu artıya doğru geçiyor yavaş yavaş kendisi zaten. İstekleri de yapmaya devam edeceğiz. Paramız yok şu an. O yüzden hiçbir şey yapamayız şu an. Biraz hızı arttıralım şöyle. O sırada şehir bir yoluna girsin kendi. Şöyle güzel bir şehrimiz var. Bu giriş çıkışların trafiği alacağını düşünüyorum ama şu karşılıklı iki yolu işte nasıl çözeceğimizi daha henüz bilmiyorum. Bu araçlar da böyle bana bir yoğunluk yapıyormuş gibi hissettiriyor buralarda bak. Sürekli bunlar burayı kullanacak. Bu yol iptal olur yani. Buraya 6 şeritli yol değil 20 şeritli yol yapmamız lazım bizim. Hani yani bu adam çünkü Geçmek için bekliyorlar yani. Şey sistemi kurmamız lazım aslında bizim. Neler açıldı? Yüzeysel kanal. O su kanalları falan açıldı. Süsler falan açıldı. Dekorasyonlar, lise, kütüphane, ağaçlı meydan, atlı karınca. Güzel şeyler geldi. Okey. Bir şey planı vardı ya. Neydi o? Işıksız kavşak muhabbeti. Onu yapabiliriz aslında, biliyor musunuz? Ama onu benim bir önce çalışıp öyle yapmam lazım. Çünkü buraya yapmaya kalkarsak batırız. Ya bakar mısın yoğunluğa? Ben gitgide yoğunluğu da tek bir noktaya iterek aslında trafiğin yoğunluğunu arttırmış da olabilirim istemeden. Onu bilmiyorum. Bir çözüm bulacağız ona. Okulu yapmaya başlayalım mı ufaktan? Yapmaya başlayalım ya. Çocuklarımız okula gitmeye başlasın artık. Okulumuz nerede olsun ama? Şurası iyi gibi ya. Şuraya bir yere yapabiliyorsam. Aralara da yapmak istemiyorum. Evler yıkılacak çünkü. Ki bir tane şurada yıkılabilir ya sanki şu. 3 tane yıkılıyor ama o şekilde olmaz. Şuraya olur mu? Buraya olur gibi. Olur gibi mi? Yaptım gitti ya. Okul iyidir okul. Burası boşaltıldı mı? %1'i dolu. Tamam, okulumuzu yaptık abi. Liseye falan sonra geçeceğiz. Acele ettirme bizi. Şimdi su durumumuz iyi. Şu menülere bir bakalım. Elektrik durumumuz kötü. Çöp durumumuz kötü görünüyor. Sağlık durumumuz iyi görünüyor. Yangın güvenliği ortada. Suç güzel. Şu an gayet iyi gibiyiz. Elektriğimiz hep sıkıntı bizim. Onu nasıl çözeceğiz gerçekten bilmiyorum. Yani şuraya şunlardan bol bol yapıyorum ama bunu yapmak ne kadar doğru, bu insanlar mutsuz olur mu? Olmaz mı? Ses yapıyor mu bunlar derken sanırım gürültü yapıyorlar etraflarına. Yazıyor mu burada öyle bir şey? Haftalık bakım gideri. Rüzgar elde eder falan filan. Binayı taşıyabiliyorum. Bütçe panelini açabiliyorum. Kapatıp açabiliyorum. İsmini değiştirebiliyorum. Ama gürültü yapıp yapmadığı falan yazmıyor ve bilmiyorum yani işin doğrusu yapıp yapmadığını emin değilim. Oyunun sesi yüksek geliyor olabilir şu an. Bana bir tık fazla geldi. Biraz kısmam gerektiğini düşünüyorum. Evet, şu an iyi gibi. İyidir. Şu an iyidir. Bu yaz Kuzey Yarımküre'de güneş tutulması yaşanacak. Görebiliyor muyuz peki oyun içerisinden biz bunu? Gerçekten. Emin değilim. İşçi istiyordu ama buralar. Nüfusumuzu arttırmaya devam edelim o zaman. Ne istiyorsunuz? Ticari bölge.
Evet. Bayağı şurayı ticari bölgeye çevirelim hemen. Yolumuzu alalım. İki şerit yol istiyorum. Ana yolla bağlantı bilerek yapmıyorum bunları ama şöyle ve şöyle. Sonra buradan ticari merkezleri al. Buralar ticari merkezi yapılsın. Buraya bir şey yapamayacaklar ama kalsın, sıkıntı değil. Sonra nüfusu arttırmam lazım tekrar benim. Nüfus talebi fazla. Ama ondan önce şurası bitti mi? Daha bitmedi mi ya? Nasıl ya? Başka süs dekorasyonları yapabiliriz mutluluk için. Mutluluk para getirisini arttırır mı emin değilim. Şuraya bir bank koymak istiyorum ya gerçekten. Şuraya bir manzaraya. Buraya bir bank lazım ya. Şöyle seyir tepesi tarzında. Bunu çevir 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 çevir. Şöyle yanlarda içe doğru bakacak şekilde koy. Evet. Gayet güzel görünüyor bence. Şöyle. Ya bu tip detaylara girebilmek çok güzel de çok fazla vakit alır bunlar. Şu an çok fazla öyle ara ara yaparız yine ya. Küçük yerler. Şöyle mesela bir bakalım şuraya. Şu evin oraya yapacaktım lan ben. Niye buraya yaptım? Abi yanlış yere yaptık ya. Hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar. Bunları kaldır abi. Burası olmaz. Bu ana yok. Hayır o değil. O değil. Şuna tıklamak istemiştim. Neyse. Sıkıntı değil. Hemencecik şöyle yerine yenisini koyalım. Hop tamam. Ben onları şuraya yapmak istemiştim aslında ya. Bakın. Nerede orası? Ha şurası. Bak bak bak. Güzelliğe bak. Şöyle bir tane. Tam ortaya bir tane ışık. Sonra şöyle yanına bank. Ya da önüne mi koysak? Şöyle yanına koyalım ya. İki tane. Şunlar da şöyle. Aynen böyle. Bir tık saçma durdu gibi ama bence güzel durdu ya. Tatlı durdu. Bu ne? Işık mı bu da? Bu da ışık. Bunu da buraya koy. Bu çok yan kaldı. Bunu kaldıralım. Bu olmasın. Böyle daha tatlı. Aynen. Bir tane de çöp kutusu koyalım abi buraya hemen. Direğin şurasına. Aynen. Ama görünmüyor lan o. Nereye gitti o? Abi daha fazla zoomlayamıyor muyum? Gerçekten mi? Neden? Şöyle koyar mısın şunu? Evet, işte bu kadar. Başka nelerimiz var? O piknik miknik yapabilirsiniz burada. Şöyle yemek yiyin abi bir de burada. Tatlı tatlı.
Bence gayet iyi oldu gibi ya. Bu ne? Aa, şey yapabiliyorum araziyi. Abi bu arazi işine şöyle girmek istiyorum ben. Kanal Bahar Vadisi projesi yapacağız. <laughs> Nasıl ne oluyor lan? İnsanlara bir şey olmuş, bir dakika. Yeterli işçi abi, nüfus arttırmam lazım benim. Acil nüfus lazım bize. Kanal Bahar Vadisi projesini anlatacağım arkadaşlar. Şu sorunları bir çözeyim. Hemen anlatacağım. Şuradan dümdüz şöyle gel. Sonra buraları ev yap. Yap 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 yap. Ev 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 ev. Tamam. O bir tık kaldırır bizi. İşçi falan idare eder herhalde. Şimdi yapamadığım yerler şu aralar mesela. Bu araları değerlendirmeli miyim? Şuradan mesela işte yol çekerek bunu değerlendirebiliriz. Şuraya bağlarım. İki tarafını da kullanılabilir hale getiririm. Ama zaten burada bir tane ev yok edeceğiz. Yaptım gitti ya. Hani ne kadar mantıklı oldu bilmiyorum ama olsun ya böyle. Biraz çarpık da kentleşelim, anladın mı? Böyle her şeyi simetrik düz yaparsak çok şey ya, yapmacık durur, anladın mı? Şimdi sokağa çıktığında her yer böyle dümdüz mü yani? Simetrik mi her yer? Değil. O yüzden bu tarz biraz güzel olabilir. Tesis boş. Kaldır abi tesisi. Sil abi. Taşı değil şey direkt şuradan mı sileceğim? Bu yapıyı yıkmak üzeresin. Devam etmek istiyor musun? Evet abi. Yıkmak istiyorum onu. Tamam. Kanal projeleri yapacağız. Nasıl yapacağız? Daha yeni şeylerimiz açıldı bizim. Nerede onlar? Künkler falan açıldı. Gördüm ama. Ama gördüm. Abi neredesiniz? Bu ne? Yo, bu da değil. Burada mı? Burada da değil. Nerede onlar? Onları bir bulursam anlatacağım arkadaşlar. Elektrikte değil. Yolda mı? Ya su yolu sonuçta ama su yoluysa sudadır abi. Bu ne? Büyük binalar. Bu ne? Yol yapıları. Bu ne? Küçük. Buna tıklayınca ne oluyor? He. Şeyleri özel ayırıyor. O kanalları niye bulamıyorum ben ya? Bağ bahçe park yapacağız. Şurada mı? Toprak yaya yolu. Aynen burada. Tamam, bulduk şu an. Bu ne? İskele. Bu ne? Sel duvarı. Yüzeysel kanal. Orta boy kanal. Derin kanal. Yüzeysel yaparız tahminim.
Yüzeysel bir kanal ya da direkt suyu aktarmak için mi kullansak ya? Derin bir kanal yapıp bizim sadece su erişimimiz şu bölgede var, tamam mı? Ve ben buradan mesela burayı aldığımızda vesaire bir bağlantı kurabiliriz. Ama şu an girmeyelim bence oraya ya. Oraya girmeye gerek yok. Abi ne oldu şehre ya? Bir karardı içimiz, bir yağmur yağıyor, bir şeyler. Burası ne caddesi? Sarı Kabadayı Sokağı. Çok tatlı, şirin bir sokağımız. İnsanlarımız evlerinde. Şöyle park, bahçe vesaire için çok mu alan gerekiyor? Çok alan gerekiyor harbiden. Bunları o zaman dizelim. Şöyle şuraya bir tane yol çekelim. Ama oradan değil. Çok mu büyük oluyor öyle? Bakayım bir. Böyle değil. Böyle uygundur sanki. Aynen. Dekorasyona geliyoruz. Bu ne? Küçük park. Küçükmüş. Gerçekten çok küçükmüş. Gerçekten minicikmiş yani. Ulan ev bu kadar, park bu kadar. Gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen? Alanı büyük ama alanının büyük olması iyi. Bu tarafa dayalı yaparsak orası zaten sanayi. Aynen. Bu ne abi? Küçük oyun alanı. Aa, bu daha küçükmüş. Küçük oyun alanı. Nereye koyalım? Abi yer yok ki. Şuraya koyalım bunu da. Ya evler yıkılıyor. Yenisine taşınıyor insanlar falan, halloluyor bir şekilde. Bir şekilde halloluyor onlar. Sıkıntı yok. Bu ne? Fast food. Hamburgerci falan mı? Yani olabilir. Bu ne? Gazete. Gazete okuyun arkadaşlar, gazete. Gazete okuyun. Şöyle parkın yanında dedem, ninem, işte teyzem geldiğinde çocuk, torun vesaire parkta oynarken burada gazete okusunlar. Alsınlar gazetelerini abi. Bankta yapayım size teyzelerim, ablalarım, abilerim. Şöyle standın yanına, sonra şuraya, ama öyle değil. Şöyle iyidir ya. Şöyle bir alan. Hani gazetesini alıp oturup okuyacak, anladın mı? Çocuk da parkta oynayacak. Arada böyle kafayı çevirip bakacak. Bizim çocuk ne yapıyor diye. Bu ne lan? Saat mi? Saati de baksın. Saate de baksın abi. Saate de baksın.
Geç oldu hadi gidelim falan muhabbeti yapar. Aynen öyle. Gayet iyi olur. Yanına da oraya değil bu tarafına. Tam şuraya da bir tane ışık koyduk mu bence bu güzel köşe oldu. Ama daha fazla niye zoomlayamıyorum ben onu anlamadım yani. Bu kadar mı? Şöyle bir iyice içine girmek isterdim oranın yani. Böyle burada bir oturuyormuş gibi hissetmek isterdim. Gayet güzel oldu. Aa, sinema modu falan var. Bir dakika, sinematik kamera. Bir izleyelim arkadaşlar nasıl olmuş. Abi çok iyi. Sürekli böyle dönecek mi? Ha, belli yerlere geçiyor kendisi otomatik. Gayet iyi. Yapmışız bu işi ya. Şu arkaları falan boş kalmış bak hep evlerin. Oraları dolduralım. Bir dekor yapalım oralara. Tamam çık abi kameradan şimdi, sal kamerayı falan. Serbest kamera modu. Zoomlayabileceğim mi daha fazla? Zoomlatmıyorsun ama. Ama yine zoomlatmıyorsun. Ben nasıl ne anladım bu işten abi? Tamam neyse sıkıntı değil. Şimdi gazete yerimizi, parklarımızı vesairemizi de kurduğumuza göre Kanal Bahar Vadisi projesini daha sonra ertelediğimize göre kaldığımız yerden devam edebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Alışveriş merkezi ve ev istiyor bu insanlar. Ev, ev, ev diye tutturuyorlar. Şimdi 4 şeritli yolumu bir alayım ben. Burası 4 şeritli bir yol mu? 4 şeritli bir yolsa ya da direkt şuradan 6 şeritliyle bir ana bağlantımızı kuralım. Sonra ayarlarız. Şuradan şuraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Ama param yok. Bak 6000'e bunu yapamıyoruz. 11.000 lazım. 11.390 60'mış pardon. 11.360 dolar mı? Euro mu artık neyse. Para diyelim direkt dümdüz. 11.360 para lazım. Bunu çekip şöyle bir alan oluşuyor gördüğünüz gibi. Daha sonra yapacağımız işlem şuradan bir aynı şekilde şunun hizasını çekmek olacak. Tamam mı? Ondan sonra burayı da birleştireceğim. Böyle bir alanımız oluşacak ve ortalar bu şekilde şehir olacak diye düşünüyorum. Öyle yapacağımız abi hafif çarpık da kentleşelim, tamam mı? Şöyle ne bileyim mesela bunu böyle çekecektim normalde. Ben direkt şuraya bağlayacaktım ama öyle yapmayıp şuradaki yolu şöyle bir bağlayalım. Tamam mı? Araları rastgele atalım. Şöyle sonra buradan da mesela böyle istiyorum. Neden olmasın? Bence tatlı oldu. 4 şeritliden devam edelim. İşte araya şuraya gelecek bir 4 şeritli yolumuz olsun. 90 derece gelsin ya bu. Bu buna paralel gelsin. Sonra Burası paralel gelmesin ama. Burası da böyle gelsin mesela. Buna paralel olabilir ama olmasa da olur. Fark etmez. Ya para oldukça buradan şehirleşmeye devam edeceğiz. O zaman şu yaptığımız yerlere binaları atalım direkt. İnsanlar yerleşmeye devam ede dursun. Biz de oradan ufak ufak. Bunlar burada ne kadar mutlu olur tartışılır şeyin içinde. Bunları hatta alışveriş merkezi yapalım. İptal, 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 iptal. Hop hop. Hop hop hop. Tamam. Elektrik su durumumuzu ara ara kontrol etmemiz lazım. Elektrikte yine can çekişiyoruz. Yine sıkıntı. Yani bir rüzgar falan durursa gitti yani. Şey yapsak mı acaba ya? Ben hiç bu topa girmek istemiyordum ama. Bu ne yapıyor abi? Elektrik üretmek için kömür kullanır. Ama bizim kömürümüz yok ki, var mı? Gürültü ve kirlilik veriyormuş. Kömürü satın mı alıyoruz acaba? 40 megawatt üretiyormuş bu abimiz. Bir tane rüzgar türbini ise 8'e kadar üretebiliyor maksimum. Aslında mantıklı ya. Hani bunları ne zaman açacağız? Bir sonraki şeyde açacağız. Ya da elektrikle idare edip devam edebiliriz bir sonraki aşamaya kadar. Bakalım ne zaman açılıyor bir sonraki aşamamız. Az kaldı aslında ya. Şöyle ilerletirsek de birazcık. Biraz da para biriksin hem. Hem biz de bir şeyler yapabilelim o sırada. Elektriğimiz vesairemiz var. Evlerimiz burada. Yeni yerleşimciler geliyor görüldüğü gibi. Nermin Sokağı. Abi ne oluyor? Hop bir dakika. Ne oluyor burada? Olay var arkadaşlar. Suçlu %0. Suçlunun peşinden mi gidiyorsunuz? Polis arabası. Abi nereye gidiyorsun? Oha, solluyor vallahi her yerden yapıştırıyor, devam ediyor. Aha geldi. Aha suçlu. Bu evde miymiş suçlu? Gerçekten mi? Bir dakika. O ev hangisi o ev? Şu mu? Abi sen kimsin? İstanbul apartmanı. Bir çocuk, iki yetişkin varmış. Abi niye suç işlediniz burada? Gözünüzü seveyim. Niye suç işliyorsunuz? İsmi yazmıyor mu? Ha ev, ha, bir de ev sakini. Low density residential build. Ya, düşük seviyeli evmiş. Tamam abi. Evet. Su sıkıntıları baş göstermeye başlıyor. Sanki gibi gibi. Şuradan devam. Şuradan devam. Şuradan Devam. Tamam. Su sorunu oradan dolayı değil, buradan dolayıymış su sorunu lan. Hop bir dakika. 66 bin bin mi virgül var. 66.300 metreküp haftada. Kapasite 60. Kurtarmıyor. Ne yapacağız? Su pompası koyacağız. Su deposu da koyabilirim ama yangında falan mı işe yarıyor sadece o? Bir fikrim yok o konuda. Şöyle koysam aynı noktadan çekiyor musunuz siz? Herhalde çekerler ya. Yani neden çekmesinler ki? Bağlayabildim değil mi ben onu? Bağlayabildim. Şimdi elektrik sıkıntı oldu. Abi çok sıkıntı. Elektrik ve su sıkıntı. Atık su istiyorlar. Atık su yeri, elektrik vesaire. Elektriğimiz yetmiyor. Aa, ışıkları da farklı bu yolların. Gayet iyi. Paramız yok abi, yapamayız. Kredi veriyor musunuz bize? <laughs> İyice dilenci olduk ya. Şuradan bir şey yapsak mı? Vergi alsak mı insanlardan acaba? Alalım mı ki? Yok ya, almayalım. Hatta ileride bunların hepsini böyle %50'ye falan çekebilirsem çekmek istiyorum ya. İnsanlardan temel ihtiyaçların parasını almayalım abi. Yaşayabilsin insanlarımız. Ama yani bu devlet nasıl dönecek? Çok sıkıntı. Nasıl çevireceğiz bilmiyorum. O zaman nasıl çevireceğimizi diğer bölümde bakalım dostlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.